Avrupa ve Dünyadan Gelişmeler AVEG nokta kon Haber Bülteni on yedi Kasım iki bin yirmi beş. Britanya sınırlarına duvar örer gibi bir yasa tasarısı. İngiltere'de İşçi Partisi hükümeti göç politikasında aşırı sağın çizgisine kayıyor. Hükümet son yılların en sert değişikliklerini açıkladı. Yeni uygulamayla mülteci statüsü beş yıldan otuz aya düşerken kalıcı oturum için ikamet şartı da yirmi yıla uzatılıyor. Tasarının Danimarka'daki uygulamalar örnek alınarak hazırlandığı belirtildi. A B Rusya'ya savaş sebebi yaratıyor. Avrupa Birliği Komisyonu, Rusya'nın dondurulmuş varlıklarının Ukrayna'ya sunulacak krediye teminat olarak kullanılması önerisi üzerinde çalışıyor. Plan kapsamında Ukrayna'ya yüz kırk milyar avro kredi sağlanacak. Öte yandan Rusya'nın Belçika Büyükelçisi ise Avrupa bankalarında tutulan dondurulmuş Rus varlıklarının kullanılmasının ağır misillemeye yol açacağı uyarısında bulundu. Açlık grevindeki Filistin dostlarıyla dayanışma. Palestine Action aktivistleri iki bin yirmi dördün Ağustos ayında Siyonist İsrail'in en büyük silah tedarikçilerinden biri olan Elbit Systems'a ait tesise sabotaj eylemi düzenleyerek çok sayıda silahı kullanılamaz hale getirmişti. Tutuklanan yirmi dört kişi adil yargılanma ve terör örgütleri listesinden çıkarılma gibi taleplerle açlık grevine başlarken İngiltere'nin farklı kentlerinde açlık greviyle dayanışma eylemleri düzenlendi. Neonaziler hala aranıyor ve bulunamıyor. Almanya'da haklarında tutuklama kararı bulunan beş yüz otuz beş aşırı sağcının polis tarafından arandığı bildirildi. Aranan neonazilerin yüz on beşi yurt dışında yaşıyor. Bunlardan yirmisinin Polonya'da, on üçünün ise Avusturya'da yaşadığı kaydedildi. Sayılar geçen yıldan bu yana değişiklik gösterilmediğini de ortaya koyuyor. Geçen yıl yedi yüz otuz suçtan beş yüz elli beş aşırı sağcı hakkında tutuklama kararı olduğu bildirilmişti. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımızı takip edin.